Merhabalar, ben Güney Esentürk. Bir futbol muhabbeti programına daha hoş geldiniz. Son dakika haberiyle karşınızdayım. Radyo Spor'dan Eyüp Yıldız'ın haberine göre Emre Kılınç Galatasaray ile dört yıllık sözleşme imzaladı. Daha önce protokol imzaladığı konuşulan Emre Kılınç kendisini sarı kırmızılı formaya bağlayan sözleşmeyi imza atmış durumda. Ee, biliyorsunuz ki bir Temmuz'da da transfer tahtası resmen açılacak. Galatasaray Emre Kılınç'ı transferini lig bitmeden mi açıklayacak yoksa sezon sonunda mı bırakacak? Bu da merak konusu. Ee, yani bence Galatasaray sezon sonunu bekler gibi geliyor. Çünkü biliyorsunuz ki birçok dedikodu çıkıyor sonra. Yok lig devam ederken oyuncumuzu ayarttı. Yok bilmem ne oldu. Bu tür şeylerden uzak kalacağını düşünüyorum. Tabii Emre Kılınç Galatasaray çok şey katacaktır. Emre Kılınç'ı e, uzun zamandır takip ediyoruz. Özellikle bu sezon Sivasspor'a vermiş olduğu katkı takdire şayan. Her geçen sene kendi futbolunun üzerine koydu ve sürekli kendini geliştirdi. Bizim ligimiz içinde çok genç bir futbolcu. yirmi beş yaşında, bin dokuz yüz doksan dört doğumlu Emre Kılınç. Şimdi bir kariyer yoklaması yapalım. Nerelerde oynamış, neler yapmış, bunu kontrol edelim. Emre Kılınç Sakarya Akademik Spor'da başlıyor iki bin yedide. Sonrasında iki bin dokuz yılında Boluspor'a gidiyor. dokuz sezon burada oynadıktan sonra Sivasspor'a geçiyor. Sivasspor'da da dört yıl geçiriyor ve bu dört yılda dolu dolu lig maçlarına çıkıyor. Oldukça iyi bir performans da sergiledi Emre Kılınç ve sürekli de yukarı çıkan bir e, grafiği var. Hemen şimdi buralarda neler yapmış onlara bakalım. Emre Kılınç T F F birinci Lig'de yüz kırk maça çıkmış, yirmi altı gol atmış. Türkiye Kupası'nda yirmi maça çıkmış, dört tane gol atmış. Asıl önemli olan şu, Süper Lig'de seksen yedi maçta on altı gole katkı vermiş. Bu sezona baktığımızda ise Süper Lig'de yirmi üç maça çıkıp yedi gol atıp dört tane asist yapmış. sekiz tane de sarı kart görmüş. Ee, Türkiye Kupası'nda ise üç maça çıkmış, bir gol atmış, iki tane de asisti var. Toplamda bu sezon yirmi altı maça çıkıp sekiz gol atıp altı tane asist yapmış. Oldukça başarılı bir sezon geçirdiğini zaten söylemiştik ve üzerine koyarak devam ediyor. Emre Kılınç bir yetmiş dört boyunda, yani orta saha için ideal. Çok fazla uzun boylu olmasına gerek yok. Santrafor gibi veya defans oyuncusu gibi çok uzun olmasına gerek yok bu, bu mevkide oynayan futbolcular için. Boluspor'da yüz yirmi beş maça çıkıp yirmi bir gol atmış. Sivasspor'da ise yüz bir maça çıkıp yirmi bir tane gol atmış toplamda. Toplama baktığımız zaman iki yüz yirmi altı maça çıkıp kırk iki gol atmış. Ve milli takımda da iki kez forma giymiş. Ayrıca U yirmi birde iki, U yirmide bir, U on dokuzda da iki kez milli formayı giymiş. Evet, şimdi bu transfer Galatasaray için neler katar bunu konuşalım. Yani Galatasaray'da sol açık, özellikle yedeklerde bir sıkıntı yaşadığını hepimiz biliyoruz. Onyekuru olmadığı zaman sol kanatta kimin oynayacağını kestiremiyoruz.
Ee, ancak Onyekuru Galatasaray'da kalacak mı kalmayacak mı bu da belli değil ki aynı zamanda kademeli olarak yabancı kuralı da geleceğini düşünürsek Emre Kılınç e, hamlesi Galatasaray için çok yararlı olacağını düşünüyorum. Aynı zamanda Mert Hakan'ı da istiyordu Galatasaray. Ancak onu Fenerbahçe almış oldu. Ee, ve Oğulcan Çağlayan'la da kesin olarak anlaşmış durumda. Yine e, bir önceki videomda Umut Meraş hakkında size bilgiler vermiştim. Umut Meraş'la da Galatasaray şu an hala görüşme halinde. Olur mu olmaz mı bilinmez ama bunu ilerleyen zamanlarda tabii ki de göreceğiz. Galatasaray'ın Umut Meraş'a ilgisi var. Özellikle sol bekte çok büyük sıkıntılar çeken Galatasaray Umut Meraş'ı da transfer etmek istiyor. Galatasaray sezonun ilk transferini Emre Kılınç'la yapmış oldu. Hem futbolcu için hem Galatasaray için hayırlı olsun diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.